Sevgilimi üç kere aldattım.
Uf, çok iyi. Çok güzel. <laughs>
Sana sırrımı itiraf etmem çok riskli.
Yakın arkadaşımla sevgilisinin arasını bozdum.
En yakın arkadaşımın aldatıldığını biliyorum <laughs> ama ona, ona söylemedim.
Ona
Sevdiğim kızı aldattım abi.
Sevgilimin yanında altıma işedim.
Telefon var abi, olur mu?
Gençler iyi eğlenceler. Şimdi sizle bir challenge yapacağız. Kanka bana bir şey itiraf et ya da üzerinden bir şey hediye et. İkisinden birini seç. Ya üzerinden bir şey hediye edeceksin ya da bana büyük bir itirafta bulunacaksın.
Büyük bir itiraf. Edemeyeceğim için.
Üstünden ne, ne hediye edeceğim?
Benim en değerli şeyim burada param.
Aga be.
Oğlum, cebimdeki tüm parayı aldım.
<laughs> Para mı vereceksin? Kanka bunu <laughs> üzdün ama son param falan dedi. Alayım mı?
Al diyor.
Eyvallah.
Ben itiraf edemem.
Arkadaşlar parasını aldık. Tamam. Kanka sen öğrendin challenge'ı. İtiraf mı ediyorsun bir şey mi? Hünkar mı dinliyorsunuz?
Tabii baba, hünkârı
Adamsın lan. Oğlum benim mahallelim oğlum hünkâr. Kanka üzerinden bir şey hediye et ya da bir itirafta bulun.
Bir itiraf.
Oğlum bir itiraf gelsin artık.
Sevdiğim kızı aldattım abi.
Aga be, şu an onu biliyor mu aldattığını peki?
Biliyor.
Biraz
Ha ama itiraf olmaz zaten bilinen bir şeymiş bu.
klasik mi oldu?
Tamam sağ ol kanka, güzeldi. Sen?
Evet, Kanki.
İtiraf ya da hediye.
Tamam itiraf edeyim, sevdiğim kızı mı söyleyeceğiz?
Olur. Sevdiğin kızı söyle buradan.
Tamam. Niğde'de bir tane Gamze diye kız seviyordum kardeşim.
Tamam.
Ondan sonra çıktım geldim bu Eskişehir'e düştüm o kız yüzünden. Paramparçayım bak, kalbim Müslüm Baba misali.
Ah be.
Yalan oldu.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
Seni itiraf et, edemiyorsan üzerinden bir şey hediye et.
En yakın arkadaşımın aldatıldığını biliyorum <laughs> ama ona, ona söylemedim.
Ona söylemiyor musun? Öğrenmiş oldu buradan. Ne söylemek istersin? Detay vermek ister misin?
Özür dilerim. <laughs> Üzülmesin diye söylemedim.
Peki Üzülmesin diye mi söylemedin?
Evet.
Peki aldatan kişi yani sevgilisi tanıdığınız biri mi? Yani senin yakın arkadaşın mı?
Evet.
Onu korudun yani.
Onu korumadım, o üzülmesin diye. Kız üzülmesin diye.
Ha, kız üzülmesin diye. Tamam.
Evet.
Adı neydi bu arada?
Benim mi?
Evet.
Beren.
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 Memnun oldum. O zaman çok teşekkür ederim.
Ben de memnun oldum.
Kanka bana bir sırrını itiraf et. Edemiyorsan üzerinden bir şey hediye et.
Aa, vallahi sır paylaşmayı pek sevmiyorum. Ben cebimden bir şey vereyim sana madem.
Tamam.
Telefon var abi, olur mu?
Hadi canım. Geri vermem ama.
Olsun canım.
Bak vermem diyorum.
Yok yok, sıkıntı yok.
Tamam alıyorum. Kendine iyi bak. Bana bir sırrını itiraf et. Edemiyorsan üzerinden bir şey hediye et.
Ee, sırrım şu an aklıma gelmez ama ben şöyle bir tane sigara vereyim ben size.
Sigara.
Şöyle
İçmiyorum ama olur, aldım. Teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak. Sigarayı çöpe attım. İçmiyoruz. Bana bir sırrını itiraf et. Edemiyorsan üzerinden bir şey hediye et.
En yakın arkadaşlarımın arka, arkamdan konuştuklarını biliyorum. Kanıtıyla buldum ve hiçbir şey söylemiyorum yüzlerine.
Ya peki nasıl öğrendin?
Kızın telefonunu alıp baktım direkt. <laughs> Ve haberi yok hala.
Ama aslında senin yanından çok da bir şey yok. Ondan yana bir sıkıntı var gibi.
Yani evet.
Kanka bana bir sırrını itiraf etmeni, edemezsen üzerinden bir şey hediye etmeni istiyorum.
Ee, üzerimden çakmağımı hediye edebilirim sırrım yerine.
Sırrını niye söylemiyorsun?
Sırrım bence bilmiyorum yani. O zaman sır olmaktan çıkar en azından.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ama itiraf oluyor zaten o zaman.
Yani olur.
Alırım çakmağını bak. İtiraf et bence.
Ben çakmağa okeyim ya sır.
Tamam, çakmağı alayım. Sigara nasıl içeceksin?
Var birkaç tane çakmak.
<laughs> Vay, tamam, bir tanesini alıyorum.
Buyur. İsterseniz siz seçin.
Ben seçeyim, tamam, göster.
Bunlar var elimde.
Şunu alıyorum kanka.
Tamam.
Teşekkür ederim. Bana bir sırrını itiraf et, edemiyorsan bir şey hediye et.
Sana sırrımı itiraf etmem çok riskli. O yüzden ben sana bence anahtarlarımı çözeyim.
Bence edersin sen.
Et et, sırrını itiraf et hadi.
Yok, bence anahtarlarımı vereyim.
Hadi hadi itiraf et.
Emin.
Bakayım anahtarlığa.
Bence çok riskli. Benim arabamın anahtarlığı bu kendisi.
Güzelmiş bu arada. Tamam, ben alıyorum. Anahtarları da alıyorum. Arabanın mı bu?
O anahtar, <laughs> anahtar yok, anahtarlar şu köşede.
Araba nerede? Araba nerede? Tamam hadi güle güle. Selam. İsmin ne öncelikle?
Berna.
Berna. Bana bir sırrını itiraf et. Edemiyorsan üzerinden bir şey hediye et.
Diye diyeyim.
Aynen. Niye sırrını itiraf etmek zor mu geldi?
Çünkü sırrım yok gibi. Çok düşünmem gerekir.
Hiç mi yok? Bildiğin böyle bir arkadaşların sırrı da olabilir. Kameraları sarsacak.
Tamam, söyleyeyim.
Tamam, ne hediye edecektim bu arada? <laughs>
Ee, Barbie'li oyuncak hediye edecektim.
Ya tam sırrını söyle daha iyi.
<laughs> Tamam. Ee, sırrım şu, yani benim sırrım değil ama sır küpüğümdür. Herkes sırrını bana verir.
Tamam. Çok iyi.
Ee, bir kere çok yakın bir arkadaşım e, çalıştığım yerin müdürüyle sevgili olmuştu. Ama çalıştığım yerin müdürün dokuz yıllık sevgilisi vardı. Ve onlar evliler şu an. O zaman nişanlardı. Bunu söylemedim. Kimseye, çok kötü.
Ama şu an şu an belki bir şekilde öğrenilmiş olabilir internette.
<laughs> Belki.
Tamam, çok teşekkür ederim. Berna demiştin değil mi?
Rica ederim. Evet.
Kendine çok iyi bak. Bana bir itirafta bulun. Bulunamazsan üzerinden bir şey hediye et.
Ee, üzerine aileme yemin ettiğim eski sevgilimi üç kere aldattım.
Of. Ah be. Öncelikle ismi neydi?
Hava.
Bana bir sırrını itiraf etmeni, edemezsen de üzerinden bir şey hediye etmeni istiyorum.
Cidden aklıma gelmiyor. Gelmiyor aklıma.
Kulaklığını alırım bak.
Ha saçma ama bilmem söyledim ben aklıma.
O zaman sı- sı- sırrını söyle o zaman.
Düşüneyim.
Yani itiraf etmek istediğim bir şey. Sır olmak zorunda değil. Daha önce yaptığın, gizli olan bir şey.
Tamam. Ee, arkadaşlarımla arasını bozdum. Sırf kıskançlığımdan.
Kimin?
Yakın arkadaşımla sevgilisinin arasını bozdum.
Ah be, üzücü. Selam, bana bir itirafta bulun. Bulunamazsan üzerinden bir şey hediye et.
İtirafta bulunayım. Bulunsam mı bulunmasam mı? Sevgilim yok.
Bu mu itiraf mı?
Evet.
<laughs> Bu itiraf mı?
İtiraf.
Bu itiraf değil ya. Daha daha zor bir şey olmalı.
Üzerimden bir şey hediye edeyim o zaman sana. Anahtarlık hediye edeyim.
Anahtarlık. Tamam ama itiraf da olurdu yani.
Yok etmeyeceğim. <laughs>
<laughs> Tamam, anahtarlık.
Anahtarlarımı çıkarayım da.
Abi araba varsa arabayı da alabilirim.
Arabamız var.
Kapadokya mı bu?
Kapıda.
Teşekkür ederim. Ben bunu aldım o zaman. Kendine çok iyi bak. Selam. Bana bir sırrını itiraf et. Edemezsen üzerinden bir şey hediye et.
Yok ki. Öyle.
Yani gizlediğin bir şey de olabilir. Yaptığın ve itiraf etmek istediğin bir şey. Ona geleceğim. Sıra sende şu anda.
Benim yok.
Düşün ama o zaman üzerinden bir şey alırım. Bak şapkanı alırım. Güzel görünüyor. Tarzda olmuşsun. Alırım, tarzın bozulur.
Yani birisiyle sevgiliyken onun harici birkaç kişiyle daha konuşuyordum.
Bu itirafım. Güzel bir itiraftı. Sıra sende. Bir itiraf edemezsen üzerinden bir şey hediye olarak alırım.
Bütün dövmelerim ailemden.
Gösterebilir misin eğer kolay bir yerdeyse? Evet, ailesi. <laughs> Mikrofonu da dövmeye tutuyorum yalnız.
Anne.
Bütün dövmelerim dedim. Başka nerede var?
Burada var, burada var.
Zor yerlerdeymiş.
Ayak bileğimde var.
Bakayım diğerine, elindekine. Üçüncü dövmen ne dövmesi? Şu an gösteremezsin.
Ee, burada kalp var, burada lotus var, burada da yazı yazıyor.
Kaç tane var be? Yazıda ne yazıyor?
Kendin ol.
Kendin ol yazıyor. Türkçe mi yoksa başka bir dil mi?
İngilizce.
Ne İngilizcesi? Telaffuzunu duymak istiyorum.
Ee, bir dakika. Ne? Unuttum.
<laughs> Ya üzerinde yazıyor senin.
Dur. Ee, şey.
Be yourself mi yazıyor?
Ha, be yourself, evet.
Yok artık ya. Senin dövmeni nasıl senden önce bilebilirim?
İngilizcem yok abi.
Selam. İsmin öncelikle?
Hazal.
Hazal. Bana bir itirafta bulunmanı, bulunamazsan üzerinden bir şey hediye etmeni istiyorum.
Eski sevgilimin yanında altıma işedim.
Gerçekten mi?
Evet.
Ay yanında.
Var.
<laughs> Sonra ne oldu?
Ama sarhoştum. İşedim ve bir daha benimle konuşmadı. Evet.
Ayrıldınız yani. Kötü olmuş. Nasıl oldu ya? Yani insan sarhoş olur da çişini tutar ya.
Sarhoştum ben. Köpekten korktum.
Köpekten korktun.
Sonra birden altıma işedim korkudan. <laughs>
Ne zaman oldu bu?
Ee, iki sene önce.
Neyse, travmasını atlatmışsın bize burada bunu söyleyebildiğine göre.
Evet, evet. Komik bence.
Tamam. Bana bir itirafta bulun, bulunamazsan üzerinden bir şey hediye et.
Burayı sevmiyorum.
Eskişehir'i mi?
Evet.
Eskişehir'i sevmiyorsun. Kaç?
Evet, insanları da sevmiyorum.
Buralı mısın?
Evet.
Gitmek istiyorsun. Nereye gidersin?
Evet, istiyorum. Ben İngiltere'ye gitmek isterdim.
İngiltere'ye gitmek isterdim. Peki Türkiye'de başka bir şehre gidecek olsan?
Türkiye'de başka bir şehre gidecek olsam sınır dışı olmak isterdim. Başka bir şehre gidecek olmak istemezdim.
Türkiye istemiyorsun yani.
İstemiyorum.
Tamam. Teşekkür ederim o zaman.
Rica ederim.
Selam, ismin öncelikle?
Duru.
Duru, memnun oldum. Bana bir itirafta bulun. Bulunamazsan üzerinden bir şey hediye et.
M U N'de bir tane çocuk vardı, Het.
Hı hı.
Çok yakışıklıydı.
Evet, çok güzel, çok güzel. Bir itirafta bulun, bulunamazsan bir şey hediye et.
Ben e, küçükken annemle babama kızdığım zaman tuzla şekeri, suyla rakıyı karıştırıyordum yerleri.
<laughs> Uf, çok iyi. Çok güzel. <laughs> Şaşkınlığı çekiyorum öncelikle. Evet, senin adın ne?
Ayela.
Ayela. Bana bir itirafta bulun, bulunamazsan üzerinden bir şeyi alırım.
Annemler evde yokken arkadaşlarımı eve atıp bütün dolaba alkol şişelerini açık koyup bütün her yer alkol oldu ve bütün gün leş gibi koktu, temizleyemedik.
Güzeldi.
Ay, annemler yan odada uyurken terasa çıkıp sigara içtim. Bayağı uzun bir süre.
Ha.
Ama küçük.
Sigara içtiğini bilmiyorlardı tabii. Şu an biliyorlar mı?
Evet, o zaman bilmiyorlar, şu an biliyorlar. Evet,
Ha tamam. Ama bunu bilmiyorlardı önceden içtiğini.
evet onu bilmiyorlardı.
İsmin öncelikle?
Ceylin.
Bana bir itirafta bulun, bulunamazsan üzerinden bir şey hediye et.
İtiraf gelmiyor aklıma. Kolyemi hediye edeyim istiyorsan.
Sen bilirsin, ister itiraf ister hediye. Hangisini vereceksin orada? Hepsi, hepsi bir mi?
Hepsi bir zaten. Evet.
Oo, zenginiz bugün. Manevi bir değeri yok değil mi? Olsa da alacağım ama.
Yok.
Tamam. Teşekkür ederim, alıyorum. İtiraf ya da hediye. Yani daha önce yaptığın, kimseye söylemediğin ya da bir sırrın olabilir.
Ya kimseye söylemediğim yok da e, klaba gittim yani manitamdan habersiz.
Ama manitandan habersiz klaba gitti. Bence güzel bir itiraf.
Yani.
İsmin öncelikle?
Bengisu.
Bengisu, memnun oldum. Hangisi? Bengi mi diyorlar, su mu diyorlar?
Bengisu. <laughs> Yani.
<laughs> Bengisi diyorlar. Tamam, çok güzel.
Evet.
Bana bir itirafta bulun, bulunamazsan üzerinden bir şey hediye et.
İtiraf.
Evet.
Evet, bir itirafım yok.
Yok mu?
Yok.
Peki bana ne hediye etmek istersin?
Kulaklığım var.
Gerçekten mi?
Evet, verebilirim.
Ya nasıl müzik dinleyeceksin?
Var ya <laughs> başka.
Bir tane daha mı var diyorsun?
Evet.
Alıyorum o zaman ben bunu.
Aldım.
Bana bir itirafta bulun, bulunamazsan üzerinden bir şey hediye olarak alırım bak.
Kübra seni çok seviyorum. Sana hala aşığım.
Kimi kim seviyorsun?
Kübra.
Oğlum ismini niye söylüyorsun? Şimdi herkes kızı takip edecek. İsmin öncelikle.
Leçin.
Ne?
Leçin.
Orijinal ismin bu.
Evet, gerçek ismim.
Mahlas falan değil yani.
Hayır değil.
Nerelisin?
Eskişehir.
Eskişehirlisin. Güzel bir isimmiş. Kombinin kaç para yapıyoruz anlat.
Bunu dün aldım Bershka'dan.
Bershka'dan aldın. Ne kadara?
Aynen. üç yüz.
üç yüz liraya aldın. Güzel.
Bunu da Bershka'dan almıştım.
Ne kadar aldın?
Ne kadar bilmiyorum. yedi yüz.
Erkek versiyonu bin iki yüz lira. Bilmiyorum kadın versiyonunu.
Aynen. Çok eskiden almıştım.
Ha tamam, güzel.
Bunu da Kadıköy'den almıştım. Çarşamba pazarına.
Çok güzel. Ne kadar?
Aynen. Bunu da yüz liraya almış olmam lazım.
yüz liraya almış olman lazım. Ayakkabılar?
Ayakkabıyı hatırlamıyorum. Kemerde annemin.
Kemerde annenden çarptın. Saçlar için ne kadar ödedin?
Kendim yapıyorum.
Kendin yapıyorsun.
Hatırlamıyorum.
Çok güzel.
Sürekli boya alıyorum.
Tamam, güzel kolyeler.
Kolyeleri de bir dolaptan almıştım. elli beş olması lazım.
Bir bakabilir miyim? Birisi haç sanırım. Diğerinde ne yazıyor? İsmin öncelikle.
Kayra.
Kayra, memnun oldum. Eskişehir'le alakalı bana ne söyleyebilirsin?
Yani küçük ama oldukça samimi bir ortam olduğunu düşünüyorum.
Küçük ama samimi bir ortamı var.
Evet.
Şöyle bir göstereyim mi? <laughs> Bence bu ortam gayet tatlı. Ben öyle düşünüyorum.
Evet.
Peki e, buralı mısın? Eskişehirli misin?
Evet, olduğundan beri buradayım.
Sıkıldın mı peki?
Ee, yani evet.
Kaç yaşındasın?
on altı yaşındayım.
on altı yıl Eskişehir sıktı diyorsun, değil mi?
Evet.
Kimileri bir yılda sıkılıyor. Peki buradan taşınmayı düşünüyor musun yoksa ömür boyu burada yaşar mısın?
Yok, ömür boyu yaşamam tabii ki. Taşımayı düşünüyorum.
Sıkıyor diyorsun ha?
Yani tabii.
Tamam, peki ekstra eklemek istediğin bir şey var mı?
Siz kaç yıldır buradasınız?
Ben beş, iki bin on sekizden beri kaç oluyor? beş yıldır buradayım.
Anladım.
Tamam. Instagram, YouTube, TikTok, M C S Sokak'ta ismiyle yayınlıyorum. Okey misin?
Okey.
Tamam, kendine çok iyi bak. Hoşça kal.
Teşekkürler.